Dün Amerika piyasalarında sakin bir seyir takip edildi. Beklentiden daha fazla oranda daralma gösteren dayanıklı mal siparişleri piyasanın yönünü çok fazla etkilemedi. Fed yetkililerinden Bowman'ın enflasyonda düşüşün devam etmesini beklediğini ancak henüz faiz indirimi için çok erken olduğunu belirtmesi manşetlerde öne çıktı. Dow Jones doksan altı puan değer kaybıyla otuz sekiz bin dokuz yüz yetmiş iki seviyesinden, S and P beş yüz endeksi sekiz puan primle beş bin yetmiş sekiz seviyesinden ve Nasdaq endeksi elli dokuz puan değer kazancıyla on altı bin otuz beş puandan günü sonlandırdı. Dow Jones endeksinde telekom sektörü yüzde birin üzerinde primle en çok yükselen sektör olurken, enerji sektörü yüzde ikiye yakın değer kaybıyla en çok kaybettiren sektör oldu. Avrupa piyasalarında karışık seyir hakimdi. İngiltere ve İspanya endekslerinde hafif değer kayıpları görülürken, Euro Stoxx elli, DAX ve C A C kırk endeksleri günü yüzde sıfır nokta beş civarı primlerle sonlandırdı. Primler çok yüksek olmasa da Almanya ve Fransa endeksleri rekor kapanışla günü sonlandırmayı başardı. Almanya DAX endeksinde bilgi teknolojileri, ham madde ve sağlık sektörleri yüzde bir üzerinde primlerle öne çıkarken günü ekside kapatan tek sektör temel tüketim oldu. Bugünkü ekonomik veri takviminde Amerika dördüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla ve kişisel tüketim verileri öne çıkıyor. Gün içerisinde kayıp ve kazanç arasında dalgalanan dolar endeksi, beklentiden daha fazla gerileyen dayanıklı mal siparişleri ve Conference Board tüketici güvenine rağmen yüz üç yetmiş dokuz seviyesinde yatay bir kapanış yaptı. G on para birimleri arasında beklentinin üzerinde açıklanan Ocak enflasyonu verisinin ardından değer kazanan Japon yeni pozitif ayrıştı. Sonrasında kazançlarının bir kısmını geri verse de dolar Japon yeni paritesi yüzde sıfır nokta on altı gerileme ile yüz elli kırk altı seviyesinde işlem gördü. Dolar karşısında yüzde sıfır nokta yirmi bir değer kaybeden İsveç kronu ise en çok değer kaybeden para birimi oldu. Yükselen petrol fiyatlarına rağmen Kanada doları ve Norveç kronu da dolar karşısında değer kaybetti. Dolar Kanada doları paritesi yüzde sıfır nokta on dört artışla bir otuz beş yirmi dört, dolar Norveç kronu paritesi ise yüzde sıfır nokta on sekiz artışla on beş yüz otuz bir seviyesine yükseldi. Diğer G on para birimlerinde ise Euro dolar paritesi yüzde sıfır nokta sıfır üç değer kaybederek bir sıfır sekiz kırk yedi seviyesine gerilerken, sterlin dolar paritesi bir yirmi altı seksen dört seviyesinde yatay kapanış yaptı. Gelişen ülke para birimleri ise dolar karşısında karışık bir seyir izledi. Güney Afrika randı pozitif ayrışırken Macar forinti negatif ayrıştı. Görece zayıf gelen ekonomik verilere rağmen Amerikan tahvilleri değer kaybetti, uzun vadeli tahviller negatif ayrıştı. iki yıl vadeli Amerikan tahvilinin getirisi yaklaşık bir baz puan artışla yüzde dört nokta yetmiş seviyesine, on yıl vadeli tahvilin getirisi üç baz puan artışla yüzde dört nokta otuz seviyesine yükseldi. Diğer gelişmiş ülke tahvillerinde de satıcılı bir seyir hakim oldu. on yıl vadeli Birleşik Krallık tahvilinin getirisi üç nokta dört baz puan artışla yüzde dört nokta on dokuz, Almanya tahvilinin getirisi iki nokta beş baz puan artışla yüzde iki nokta kırk altı ve Japonya tahvilinin getirisi yaklaşık bir baz puan artışla yüzde sıfır nokta altmış sekiz seviyesine yükseldi. Gelişmekte olan ülke tahvilleri değer kaybederken risk primleri çoğunlukla yükseldi. Türkiye Hazine Euro tahvillerinin getirisi de verim eğrisi boyunca artış kaydetti.
iki yıl vadeli kıymetin getirisi beş baz puan artışla yüzde altı nokta sıfır üç, on yıl vadeli kıymetin getirisi dört baz puan artışla yüzde yedi nokta kırk dört seviyesine yükseldi. beş yıl vadeli ülke risk primi ise günü yaklaşık beş puan artışla iki yüz doksan seviyesinde tamamladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.